İkinci el fiyatlar da ne artmış ya. Bir araç alamadık ya. İkinci el fiyatlar da çok arttı ya. Aha bir tane araç buldum. 24,5. Değişeni yok. Temiz aile aracı. Vay be. Bunu alabilirim aslında. Adamı bir arayayım da konuşayım. Selamun aleyküm abi.
Aleyküm selam kardeşim, buyur.
Abi ben ilan için aramıştım da.
Aynen aynen, doğrudur kardeşim.
Abi 24,5 yazmışsın da pazarlık payı var mı? Ve de bugün görüşebilir miyiz seninle ya?
Pazarlık payı var kardeşim, görüşelim. Saat kaç bakayım bir. Yarım saate buluşalım istersen.
Abi o zaman sen o zaman buluşacağımız yeri konum at. Ben oraya geleyim ya.
Tamam kardeşim, ben sana hemen konum atıyorum birazdan.
Tamam abi görüşürüz. İyi günler.
Tamam. İyi günler kardeşim, görüşürüz.
Ne yaptın kardeşim?
Ne yapayım ya, iyiyim, sen nasılsın?
İyi, ne bak ya işte aynı bildiğin gibi. Sen ne yaptın asıl la?
Nasıl? Kanka la işte araç alacaktık, bakıyorum ilanlara da bir tane çiçek gibi araba buldum. Kız gibi araba yeminle ki.
Allah Allah. Hadi lan.
Valla.
Diğerleri gibi olmasın da.
Yok kanki. Ama bugün buldum, adamla konuştum, konum atacak çiçek gibi araç ya.
Abi.
Bir gör kız gibi beyaz kartal.
Allah Allah.
Süt beyazı.
İnşallah. Bakalım bir öncekiler gibi olmasın da sonra.
Olmaz kanki ya. Adam konum atacak birazdan, beraber gidelim bakalım. Sen de araçtan anlıyorsun.
Gidek kanki.
Sizin araç da var. Ben anlamam aracın sağına soluna bir bakak.
He. Bakarız kanki, ayıp ettin.
Adam konum attı kanki ya. Hadi gidelim. Adam dedi yarım saatte gelin dedi ama olsun biz önceden gidelim.
Tamam.
Adam da gelir zaten. Yarım saat anca gideriz.
Tamam da inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Konuştun mu adamla sen hiç?
Adamla konuştum kanki ya.
Özelliklerini falan sordun mu?
Kanki ilanda yazıyor adam. Gel dedi burada bak araca dedi.
He.
Olmadı ekspertize falan götürürüz arabayı.
Tamam.
Araba biraz eski 94 model ama olsun.
Olur oğlum, olsun oğlum, ne olacak ya?
Ayağımızı yerden kessin yeter kanki ya.
Aynen öyle baba.
Tamam.
En iyisi.
Beraber gidelim o zaman. Adam konumu attı.
Tamam.
Çıkak gidelim. Sen de araçtan anlıyorsun zaten hadi.
Tamam hadi gidelim. Hadi nerede kaldı kardeş bu adam ya? Kaç saat oldu, yeter ya. Gelmiyorsa gideceğim ben.
Kanki ne bak bekliyoruz işte. Seni de bekliyorum ben de bekliyorum oğlum ya. Ne yapayım şimdi ya?
Vallahi sinirlerim mi oynadı adam?
La kardeş. La kardeş şuna bir el atın, canım çıktı la. Hadi la.
Gelek abi atak ya, ne demek ya.
Tamam abi.
Vallahi öldüm la.
Ayıp ediyorsun. Yolda kalmış adam, bir yardım edin.
Kardeş canım çıktı la.
Allah Allah.
He la, ta şu yokuşu çıktım la.
Abi sen nasıl gittin tek başına bunu ya?
Kardeş bir öne geçsin de bunun frenleri de tutmuyor la. Bir önden tutar onu la, yokuş aşağı gidecek ya.
Abi ben de
Tamam
Kardeş sen gel la hadi la. Can yerim la, sen öne geç la.
geç lan abi. Sen geç lan.
ben geçeyim hadi abi.
Öne geç kardeş, sen tutuver oradan.
Kardeşim gidelim.
Kardeş kimseye de vurmayak da.
Gel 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 gel.
Kardeş bak mı ediyoruz, gel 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 diyorsun ya.
Kardeşim eyvallah, canınızı yerim, sağ olasın ya.
Ne demek abi?
Vallahi sizi yordum ya.
Önemli değil.
Önemli değil abi ya.
Her zaman.
Kanka orada kaldım. Kimse de yok, buraya kadar geldim. Vallahi sağ olasın, canınızı yerim.
Abi ne demek ya?
Ha, sağ ol.
Siz ne yapıyorsunuz? Burada mı oturuyorsunuz?
Ha.
Burada oturuyoruz abi. Yakın yani evimiz ya. Bir 10-15 dakikalık bir yer var yani.
Öyle mi? İyi, ne güzel. Ne yapıyorsunuz burada?
Abi araç alacağız. Senin arabaya benziyor böyle. Süt beyazı.
Harbi mi?
Aynen.
Tamam, ben de arabayı satıyorum.
Sıfır. Allah Allah.
Biriyle konuştum hatta burada. Yoksa siz misiniz?
Olabilir abi de bizim yani ilanda gördüğümüz araçla aynı değil bu.
Kaç yazıyordu ilanda?
94 model yazıyordu abi.
Tamam, 24,5 yazıyor değil mi?
Evet 24,5 yazıyordu.
Tamam, doğrudur, aynen.
Abi ne alakası var? İlandakiyle hiçbir alakası yok ki. Şuna bak.
Niye kardeş? Niye var ki araba?
Gel abi, gel bak abi kendin bak.
İşte biz de diyoruz ki neyi var?
Neyi var araba? Neyi yok diyelim hatta.
Aynen öyle.
Kanka yani Kartallar'da şunu göremezsiniz. Kesinlikle.
Aynen.
Bak bunda bu var. Bu süs katıyor arabaya.
Bakayım bir. 2 güne düşer abi bu.
Çatlak bu da. Aynen.
Ya bu var. Bak direkleri var. Daha ne olsun kardeş?
Abi Tofaş yaz
Bak yazı bile yazdırdım. 30 lira verdim buna.
30 lira.
He.
30 lira fazlaymış.
Hayal kuran.
Kardeş böyle yani bu dikkat çekiyor biliyor musun? Kızlar gördü mü direkt düşüyor yani.
Ha.
Öne de isim falan yazdı mı tamam bitmiştir yani.
Hayal kurmazsan hayal kırıklığında olmaz diyor ne?
Doğru, güzel sözdür yani.
Abi şimdi biz onu bunu boş ver de o yazıyı. Buradaki yazılar ne? Tofaş'ın T'si yok. Kalemle çizmişsin. Kartal'ın kar yazıyor.
Doğrudur.
Araba macunlu.
Ama
Macun değil, sıva çekmişler bildiğin yani.
Aynen buraya alçaltmışlar ya.
Şuna bak.
Macun diyorum da
Kim yaptı bunu abi?
kardeş ben o konularda çok hassasım.
ayıp olmasın diye.
Yani tanıdığa götüreyim dedim.
He.
Tanıdık fazla dedi. Ben de Apçıoğlu var. Boyacı, sıvacı iyi anlar. Ya çekti yani. Kaliteli yani. Yani tanıdık olduğu için sıkıntı yaşamazsınız.
Baştan aşağı.
Ya bak baştan aşağı macunlu ya. Öyle bir bak.
Buna dua edin yani. Milletin sadece faşı var. Benim o faş yazıyor yani. Dua edin.
Furkan bir bak araba orijinal mi bakalım.
Bakın kardeşim istediğiniz gibi ya bakın.
Bakayım mı? Orijinal testini yapalım hemen. Kendiliğinden tık diye kapanırsa orijinaldir. İyi, orijinal. Şöyle tekere bakalım.
Orijinal mi?
Tekere bir bakayım. Tamam, orijinal testinden geçti.
Abi sen bir de arabanın dedin yürüyen aksamında bir şey yok, iterek getirdik biz buraya kadar. O ne olacak?
Kardeş ben size şöyle diyeyim. Benim bir arkadaş var. Kartalı var. Aynı model. 94 model. Çocuk 5 senede Türkiye'ye gezdi iterek.
İterek gezdi 5 senede.
He.
Güzel abi.
Helal olsun.
Yani sıkıntı yaşamazsınız. İttiğiniz yere gidiyor araba.
Araba LPG'li demişsin abi. Adamlar itiyor. Nasıl LPG'li ki bu?
Ya arada bir oluyor yani ya.
Kendinden.
Arada bir olur yani. Tofaşların özelliği var öyle ya.
Abi o zaman biz onu bunu boş verelim. Direkt pazarlığa geçelim.
Tabii kardeşim.
24,5 yazmıştın.
Kardeş
Arabada bu kadar sorun varken daha biz oraları yaptıracağız.
aynen.
Arabayı boyatacağız. Fiyatta anlaşalım.
Kardeş şöyle bir şey var.
Yere sıkışak anlaşalım.
Bilirsiniz. Ben söyleyeyim de kardeşim bir sene sonradan şey yaşamayalım değil mi kardeşim? Haksız mıyım?
Haklısın abi.
Haksızım, doğru. Kardeş ben kaçta koydum öyle? Sen kaçta beni aradın?
12 falan da abi.
12'de aradın değil mi? Öğleden sonra fiyatlar değişiyor kardeşim. Öyle yani araba piyasası.
Ne abi bu gece tarifesi mi uyguluyorsunuz buna?
Kardeş saat başı biz hesapladık. Yaklaşık 2000-2500 lira üstüne koyuyormuş arabalar.
Allah Allah.
Evet, ben şu an 26,5'tan pazarlıklı diyorum. Yani siz bilirsiniz.
Abi bizim cep
Hoşunuza gittiyse ittiniz yani. Siz de arabayı test ettiniz iterek. Nasıl gittiğini bu gördünüz yani.
Abi o nasıl bir şey ya?
yürüyen alsam da zaten sıkıntı yok abi de arabanın. Araba iyi. Yazılmazı da yazdırmışsın.
Eğer anlamak istiyorsanız şoför koltuğuna otur kardeş, ben iteyim yani. Daha iyi anlarsın, öyle değil mi kardeş?
Öyle değil abi.
Aynen abi.
<laughs>
Ne bak.
Abi.
Kardeş ben 26,5 diyorum, siz bilirsiniz.
Abi ben sana pazarlık yaparız 24'ü alırım diye düşündüm. Biz bu gidişle zaten kaç aydır araba alıyorum.
He.
Ya yapacak bir şey yok. Türkiye'de artık piyasa böyle.
Araba alıyorum diyorum. Alıyorum ama alamıyorum bir yönden.
Aynen.
Adamla anlaşıyoruz, geliyoruz. Hep fiyatları yüksek çekiyorsunuz sonra da. Her saat fiyat mı değişir ya? Saat bile olmamış. Yarım saat neredeyse geçmiş. 45 dakika fiyatı arttırıyorsun ya.
Doğru söylüyorsun kardeşim ama işte Türkiye'de piyasa böyle, yapacak bir şey yok.
Abi ilana yazmışsın temiz aile aracı diye. Geldik araba çalışmıyor.
Doğru kardeşim.
Ondan sonra macunlu araba. Arabada dolu eksik var.
P'si eksik, bir de talı eksik.
İlandakiyle hiçbir alakası yok abi. Kilometrede taklatmış. Arabada taklatmıştır da belki bilmiyoruz. Çekişte mi düzelttiniz, ne yaptınız?
Yok kardeş ya. İki kere taklattı, fazla atmadı.
24,5 yazmış.
İyiymiş.
Şimdi 26,5 diyor. Ben abi aracı almam böyle yaparsa.
Almıyor musun kardeşim?
Almıyorum abi.
Ben buraya iterek geldim arabayı.
Gerek geldiysen abi kendine geri git. Biz o kadar ittik.
Bizi ilgilendirmez abi.
O kadar ittik, insan bir indirim yapar ya.
Kardeş 26,5 dedim zaten ben. Yani daha indirim yapamam ben buna.
Tamam abi o zaman al araban senin olsun ya.
Tamam kardeşim neyse.
Bize yaramaz bu araba. Hadi görüşürüz abi.
Kusura bakmayın ittim yani.
Yine de.
Yok abi.
Yapacak bir şey yok ya. Hakkınızı helal edin. Görüşürüz. İnşallah araba alırsın
Hadi görüşürüz.
Helal olsun abi.
kardeşim sen de.
İnşallah bu gidişle biraz zor ama.
Helal ediyor musun kardeşim?
Helal olsun abi, neyse.
Eyvallah kardeşim benim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Sen de abi.
Hadi görüşürüz.
Ben sana demedim mi yani? Adamın zaten geç gelmesinden belli böyle bir şey çıkacağı.
Biz bu ülkede bu gidişle araba maraba alamayız kardeş.
Öyle zaten abi, şu piyasaya baksana. Öğlen ayrı, sabah ayrı, akşam ayrı, ikindi ayrı.
Biz ancak taban var ya da el arabası alırız bu gidişle. O da inşaatta çalışırız.
He. Aynen öyle.
Araba parası biriktirmek için onu da alamayız. Dolar habire artıyor. Araba da artıyor. Ben anlamadım bu ne?
Aynen öyle.
Gaz da artıyor, benzin de artıyor. Biz bu gidişle bir baltaya sap olamayacağız.
Doğru abi, haklısın.
Hadi biz gidelim en iyisi taban vaya devam.
En iyisi taban vay. Yapacak bir şey yok bu ülkede.